Selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz bu sporu, vücut geliştirmeyi nasıl sıkı bir bütçede yapabiliriz? Mümkün mü? Bu soru bana sık sık geliyor. Ekonomik kriz vardır. Yok herkesin durumu iyi değil. Nasıl yapabilirler bu sporu? Mümkün mü acaba? Kesinlikle mümkündür. Kesinlikle mümkündür. Bu spor zaten bu masraflar %80'i füzeli bir masraftır. Birinci ne yapmak lazımdır? Birinci diyelim ki salon bulmak lazım. Şimdi diğer o lüks kurumsal derler, ne derler, kurumsal Kurumsal salonlara gitmek mecburiyetinde değilsin.
Kurumsal.
Sen mesela ucuz salonlara gidebilin mesela. Bir ya da üniversitedeki salonlar genelde ucuzdur. Onlara gidebilirsin. Veya hiç paran yoksa giden sokakta o parklar vardır ya, şu parklarda o barfix aletleri vardır, dips aletleri vardır, şey onlarda da çalışabilin. Ne yapabilin? Mesela çok kolay gelirse sana, çok rahat gelirse sana çantana korsun mesela bir backpack, ne derler o sırt çantalara şu Sırt çantası.
Sırt çantası.
<laughs> Sırt çantası. Sırt çantası. Sırt çantası gon tuğlaları mesela tuğla bir şeyler gon ya daş maş gon içine. Kendi vücudunu ağırlaştırırsın, barfix çekersin, dips yaparsın, şınav yaparsın. <laughs> Ben bayağı İngiltere'deyken bayağı çok iyi vücutlar gördüm o şekilde çalışanlar. Ha. Yani bu spor her bütçeye göre uygundur. Yani kimisi vardır ki o kadar para harcıyor supplementlere, atıyorum. <laughs> Ayda 3-4 bin TL atıyor. Yok ilaca, yok supplemente, yok yemeğe. Rahat 4-5 bin lira harcayabilir. Ve hiçbir şey olmuyor. Gidiyor en lüks salona. Şu o salonlarda şampuan da veriyorlar sana, conditioner da, saç yumuşatıcı da, her şey. <laughs> Yine de hiçbir şey olmuyor yani. Ha. Ondan sonra adam vardır ki gidiyor o amele salonlara. Ama adam hayvan gibi oluyor. Ya adam salona bile gitmiyor, adam parkta çalışıyor. O yüzden de tamam, salon meselesini çözdük. Şimdi gelelim besleme. Besleme style. Okay.
Mecbur değilsin her gün bonfile yiyesin. Mecbur değilsin her gün yani 10 çeşit protein tozu alasın. Yok tut protein whey'inden tut kaseinden tut karmasından tut yumurta proteininden tut ne bileyim ben ne öyle. Yani mecbur değilsin bunları alasın. Ayırabilirsen kendine bir bütçe, daha öyle bir öyle 100 liralık 120 TL'lik bir tane kutu protein tozu alabilirsen ekstra bir öğün olarak ya ara öğün olarak geçilebilir. O da bir destek olur. Destek. Ama şimdi vücut geliştirme için ne lazım gerekir, ne gerekiyor? Şimdi makrolar lazım tamam olsun. Gene yani protein istiyoruz. Protein istiyoruz, kaslar gelişsin. Kaslar proteinden yapılır. Karbonhidrat isterik, enerji. Fazla yani yetersiz karbonhidrat olmayınca bu sefer protein enerji yerine geçer. Yağ isterik, hem yağ enerjidir, hem yağ hormon dengelerine iyi gelir, hem de çok faydaları vardır. Yani yağsız, yani bu üç tane makrodur. Bu üç tane şarttır. Yani vücut gelişeceğine. Yani şimdi bu makrolar gerek yoktur pahalı olsun. <clears throat> Şimdi başlayalım proteinden. Ucuz protein ne vardır? Mesela yumurta, ton balık. Bunları büyük hipermarketlerden aldığında, yani ton balık deyince illaki değil Dardanelli ton olacak. Şöyle gazıklıyor 7 lira 8 lira her neyse. Daha o ucuzlardan da olabilir. Yani o küçük ucuzlar yani diğer markalardan. Yani sonuçta aynı balıktır. <laughs> Aynı ton balık, değişen bir şey yoktur içinde. Ama bir tanesi yarı fiyattır. Yani ton balık, yumurta, tavuk butları mesela, onları paketlerde alın öyle hazır hazır öyle 10 tane 12 tane, onlar ucuza gelir. <clears throat> Mesela sizin bölgenizde hangi balık uygunsa balıkçıda, mesela Türkiye'de ben gittiğimde Adana'da yaylada alabalık, alıbalık çok uygunudu. Galiba 4 lira kilosuydu öyle gibi bir şey. Yani o gibi şeyler. Yani tabii ki et alabilirsen et ya diğer şeylerin iyidir ama bunlar sana bütçe sıkıcıysa bunlar sana yeterlidir. Yeterlidir. Şimdi yumurta ucuz bir şeydir. Yani haşlayabilirsin kendini evde getirebilirsin. Meylim öğrencisin, okula da getirebilirsin. Yani gerek yoktur gidesin kantinden dünya kadar para harcayasın hamur işine. Ben bir arkadaş tanırım, sınava bile yumurtalarla yarışa hazırlanırdı. Sınava bile yumurtalarla geldi. Ya, <laughs> ayıklamış hale lup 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 yutardı kendine öyle Ya adam çıkar dışarı sigara içeceğine gider çabucak yumurta yer ya öyle gibi şey. Yani bu iş disiplin işidir. Yani inan ki ben vücutçular tanıyorum ki normal insandan daha az para harcıyor. Çünkü normal insanlar, yani normal genel öğrencilerden ben bahsediyorum. Gördüğüm kadarıyla yok birasına çok düşkündür. Yok abur cuburuna çok düşkündür. Bu abur cuburlar çok birikiyor yani. Yok nasıl diyeyim fast food, tatlılar, pastalar, fast food, o gibi şeyler.
Tatlılar, pastalar.
Yani gerek sigarasıdır, gerek ne bileyim neysidir. Yani bayağı lüks. Adama su bir öğrencileri bana şu parası yoktu bu sporu yapsın ama betting ofisten ayrılmıyor. <laughs> Adam köpeklere parayı veriyor. <laughs> Ne anladık biz bu işten? Evet. Proteinler bunlar. Şimdi geliyoruz karbonhidratlara. Şimdi karbonhidratlar şanslısınız çünkü onlar çok ucuzdur. Makarna, pirinç, patates, yulaf, diyelim ki ekmek, çavdar ekmek, tam buğday ekmek. Bunlar çok ucuzdur. Bunları alırsın ve bir hafta boya gider size. Çok rahat, çok inanılmaz sıkı bir bütçede. Tamam, karbonhidratları tamamladık. Şimdi geçiyoruz yağlara. Yani yağların da pahalısı da vardır, ucuzu da vardır. Mesela bizde, ya daha doğrusu İngiltere'de ve Amerika'da fıstık ezmesi inanılmaz ucuzdur. Yani o ara öğün olarak bayağı bizi tok tutuyor. Hatta biraz proteinle karıştırdığımda yani bayağı ucuz bir ara öğün olur. Ama tabii ki burada o kadar uygun olmadığı için tabii ki kendiniz yapabilirsiniz onu. Ama zeytinyağı aslında daha çok tercih ederim. Zeytinyağı o da bir ucuz yağdır. Yani en azından makroları tamamlıyor. Sakın sakın hidrojeni yağlardan yani uzak durunuz. Gerek ayçiçek yağıdır, yok ne bileyim ben ne o gibi şeyler şu yüksek derecelerde dayanabilir. Hidrojeni fabrikada yapılmış onlar. Onlar artık kimyasale dönüştü. Onlar ben sana söyleyebilirim belki sigaradan daha fazla ölüm sebebidir. Okey. Geldik şimdi yağlara. Evet, yani esas bizim insanlarımız nedir bilin? Esas bizim insanlarımız yani her dediğim gibi herkes her bütçeye göre yapabilir bunu. Yani inanılmaz gariban olacaksın, inanılmaz gariban olacaksın ki sadece ekmek ve soğan yersin da diyelim ki yapamazsın bu sporu. Ya durumun o kadar da şey değilse yani daha iyi hiçbir şey yapma. Yani daha iyi git sağlam bir iş bul ve soğan ekmek yeme.
Yani herkes kendi kaderini çizer. Bunlar hep bahanedir. <laughs> Adam gider sinemaya gider. Adam gider diskoya gider. <laughs> Ve der bana parası yoktur. Vücut geliştirsin. Yani ne saçma bir şeydir bu. Yani görüyorlar şu vitamin dükkanlarda yok glutaminler yok, ne bileyim ben onlar yok, amino asitler yok. <laughs> Ama zaten paran yoksa onlara zaten sen yumurtanı ye, onlar amino aside dönüşür. Yani herkese göre bu spor yapılır. Her bütçeye göre bu spor yapılır. Dediğim gibi paran yoksa gidersin salona. Ya, yani şart değil klas salona git, ucuz salona git. Paran ona da yoksa git sokağa, git parkta yapın, çalışın. Yani ama insan illaki isterse bir şey yapsın yolunu bulur. İstemezse yapsın bahane bulur. Peace.